Siz işçiye iş verdiniz de biz mi mani olduk? Siz göklere çıktınız da biz mi karşı geldik? Yalancı herifler, iftiracı herifler, İslam'a iftira ettiler, Müslümanlara iftira ettiler. Avrupa'nın sadece dansını aldılar. Avrupa'nın gece kulüplerini aldılar. Avrupa'nın barlarını, pavyonlarını aldılar. Avrupa'nın artistlerini aldılar. Avrupalı'nın dansözünü, şantözünü aldılar. İlim adamlarını, fennini, fiziğini, kimyasını almadılar. Onlar zor geliyordu, yaklaşamadılar. Kim inkar edebilir bunları? Haber vermesi karşısında ashab-ı kiram dehşete kapılıyorlar da soruyorlar. Al Yehudu ve Nesara ya Resulallah. Böyle kendilerini taklit edeceğimiz, kendilerine özeneceğimiz ve peşlerinden körü körüne gideceğimiz insanlar Yahudilerle Hristiyanlar mı ya Resulallah? Kâlen Nebi, Allah'ın Resulü buyuruyor ki, femen, başka kim var ya? Sizi mahvedecek onlardır diyor Resulullah. Sizi mahvedecek onlardır. Başka kim ki? Femen, kim başka? Kim? Ondan başkası kim var? Sizi için için kemirecek, sizi köleleştirecek, adetleriyle, dansıyla, cazıyla, şarabıyla, pisliğiyle, Noel'iyle sizi alçaltacak onlardır diyor Hazreti Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam. Ya kardeşim, korkunç. Bu hale gelmiş değil miyiz? Her zaman söylüyorum. Vallahi samimi konuşuyorum. Kimseye bir kastım yok benim. Hiçbir şahsı, hiçbir kuruluşu, hiçbir şeyi hedef almadan söylüyorum. Sokaklarda bacağına geçirdiği Amerikan sığır çobanlarının giydiği kot pantolonuyla, beline kadar açık bulunan bluzuyla, o kısa, o daracık, baldırlarını patlatacakmış gibi sımsıkı elbiselerle ve pantolonlarla sokakta dolaşan kadınların hangisinin Yahudilerin kızı, hangisi Ermenilerin kızı, hangisi Müslümanların kızı ayırabiliyor musunuz? Ayırabilir misiniz? Bak bizi ne hale getirmişler. Hangisi ev kadını, hangisi fahişe ayırabiliyor musunuz? Konuşturmayın beni. Yüreğim sızlıyor benim, kahroluyorum ben. Konuşturmayın beni.